Bugün Kızılay-Hocabey kentsel dönüşümünün son beton atma törenindeyiz. Şu geldiğimiz günden itibaren buradaki kentsel dönüşümün gerçekleşmesi için emek koyan tüm hemşehrilerime yürekten teşekkür ediyorum. İnşaatın şantiyesinde çalışan ve burada denetim mekanizmasında görev gören tüm mesai arkadaşlarıma ve çalışma arkadaşlarımıza da sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Büyük bir özveriyle başladığı günden beri hızlı bir şekilde koşuşturdular. Bir yıl içerisinde 46 blokun tamamının kaba inşaatının bitirilme noktasına bugün getirdiler. Allah nasip ederse yıl sonuna bütün inşaatlar tamamlanmış, içine taşınır bir vaziyette gelmiş olacak. Şimdi hak sahipleri 140 kişiye yakın bir hak sahibimiz var. Bunların çekilişleri önümüzdeki hafta içerisinde yapılacak. Çevre düzenlemesiyle birlikte bütün eksiklikler giderildikten sonra onların taşınması sağlanacaktır. Memleketimize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Daha nice yatırımların yapılması için Erzincan'ın verdiği güç ve desteğin devamını arzu ediyoruz. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya ben o projeden drone gördüm.
He.
Bu
Beton dökecek.